3ds Max'e bu dersimizde ileri modelleme tekniklerinde görselini indirdiğimiz herhangi bir modelin veyahut da objenin line ile çizimini gerçekleştireceğiz. İki boyutludan 3 boyutluya nasıl modelleme yaptığımızı bu derste göreceksiniz. Öncelikle Google'dan indirmiş olduğumuz resimleri aktarmak için sahneme plane çiziyorum. Daha sonrasında Google'dan indirdiğimiz görsellerin özelliklerine gelip ayrıntılar kısmından plane'imize yerleştirmek için ölçülerini kopyalayıp, yani buradaki ölçülere bakıp plane'imize aktarıyoruz. Burada 675'e 1374 ölçülerini girdikten sonra teyit edelim. 1374'e 675. Tamam diyoruz. Daha sonrasında tekrardan bir plane daha çizip lamba için ölçülerimize bakıyoruz. 758'e 761. Şunu parametresine tıklamayı unutmuşuz. 758'e 761. Bu görselleri bu plane'in üzerine sürükleyerek bırakıyorum ve yerleştirmiş oluyorum. Top noktasına açısına geçiyorum. Buradan Shapes'ten Line komutunu aktif hale getirip başlangıç noktamdan çizmeye başlıyorum. Klavyemin Shift tuşunu basılı tuttuğumda doğrusal düz bir çizgi çiziyor. Fakat burada bu ayak açılı gittiği için ben serbest bir çizim yapıyorum. Burada Shift'e basıyorum. Yine açımı sağlıyorum. Shift'le düz bir çizgi çiziyorum. Açımı sağlıyorum. Bu alanda bırakıyorum. Mouse'umun sağ kliğine bir kez basıp çizimimi onaylıyorum.
Line section'ına gelip burada bu açılarıma, bu noktalarıma, şu ikisinin arasına, hatta şu üçün arasına fillet değeri giriyorum. Şu ikisinin arasına chamfer giriyorum. Burada ovallik vermek istediğim için fillet'la değer giriyorum. Yine burada aynı şekilde köşeli alanları yumuşatıyorum. Ctrl Z ile geri alıyorum. Bu alanda tekrar bir noktalama yapmak istiyorum Vertex'te. Çünkü bunun ayağı oval geliyor. Biraz da aşağı çekiyorum. Burada refine yaptığımda Bezier komutu aktif hale geliyor. Bu Bezier bizim buradaki çizgimizin bükülmesine ve eğrilmesine sebep oluyor. Bunu yine aynı şekilde mesela buralarda da aktif hale getirebiliriz. Evet. Şimdi modifier listen seçili olan line komutuna, çizmiş olduğumuz line'a lathe komutunu çalıştırıyorum. Lathe komutu iki boyutlu çizimi bize üç boyutlu bir şekilde çizimimizi döndürmeye yarıyor. Bu döndürme dediğim Degrees'taki seçenek bize bunun açısını 360 derece çevirerek 3 boyutlu bir model yapmamıza olanak sağlıyor.
Segment ise F3'e bastığımda objemizin köşelerini daha yumuşak hale getiriyor ve fazladan bize çizgiler eklemiş oluyor. Ve modelimizi üzerinde modifiye yaparken daha fazla olanak sağlıyor. 12 yapıyorum. Direction eksenlerinin yönünde objenin yerleşimini sağlıyor. Biz Y'de çizdiğimiz için Y'de kalacak. X dersek şu şekilde göstereyim. Objenin formu bu şekilde olacak. Z'de böyle. Tekrar üstten görünüşe geçiyorum. Y yapıyorum. Align'ı Max yapıyorum. Ve burada Lathe'nin solunda bulunan ikona tıklayıp axis'i X yönünde, X ekseninde sağa doğru kaydırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrardan top noktasına geçip üst kısmı çizelim. Burada yine mouse'umla açımı veriyorum. Backspace tuşuyla yanlış çizdiysem eğer bir önceki başlangıç noktama dönüyorum. Tekrardan çiziyorum. Ve bunu da aynı şekilde lathe komutunu uygulayarak 3 boyutlu hale getiriyorum. Next yapıyorum. Axis'te bunu uzatıyorum. Evet. Daha sonrasında bu blueprint görselinde planda masamın üstten görünüşünü çiziyorum. Bunun yüksekliğini şimdilik 5 yapıyorum. Rotate komutu ile, buradaki rotate komutu ile masamın dik açı olmasını sağlıyorum bu görselde. Bunu da yukarıya taşıyorum. Burada kenarlardan taşma olduğu için Editable Poly deyip Buradaki streçleme işini gerçekleştiriyorum. Alttaki bazayı çizmek için üstteki tabloyu tekrardan klavyemi Shift tuşuna basılı tutarak klonluyorum ve bunu copy işlemiyle yapıyorum. Tekrardan vertexlerimden tutup çizimdeki yerlerine getiriyorum. Bu sefer üstten yine aynı şekilde tutuyorum. Bunu mouse'la her ikisini bu şekilde seçerek de yapabilirim. Fakat klavyemin CTRL tuşunu basılı tutarak her ikisini seçmiş oluyorum. Tekrardan bunu da yukarıya taşıyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Evet. Bu şekilde hepsini seçip rotate ile çizimin üstüne getiriyorum. Top noktasından tekrardan plana getiriyorum ve masamın öncelikle şunu yapalım. Bunu daha köşeli bir malzeme yapmamız gerekecek, gerçekçi durabilmesi için. Bunun için bunu tekrardan Convert to Editable Poly'den yalnız bırakıp buna tekrardan doğrusal çizgiler atmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi CTRL ile bu tuşu seçiyorum ve daha sonrasında alttakini de seçip Modify Section'dan Similar komutunu aktif hale getiriyorum. Buradan Connect'i birimini girerek çizgilerimi yerleştiriyorum. Segment sayımı arttırmış oldum. Tekrardan görmüş olduğunuz gibi üstü ve altı açık olduğu için burada F3'e basıyorum. Yine bu çizgimi seçiyorum. Ve alt çizgimi seçiyorum. Şuradakine Similar diyorum. Kontrol ediyorum. Seçilmiş olduğunu görüyorum. Modifier list'ten Cap Holes komutunu uygulayıp altın ve üstün kapandığını emin oluyorum.
Şimdi buradan biraz daha bunu yumuşatmak istediğim için chamfer komutuyla modifier listen oran giriyorum. Şu şekilde bakalım. Evet. Segmentlerimizi sağlayalım. Ve son olarak hatta iki obje üzerinde bunu gerçekleştirelim. Bütünlük sağlasın. Bunu da bu şekilde ilk önce hizasını ve merkezini sağlayalım. Şöyle bir bakalım top'ta. Tekrar perspektife geçiyorum. Bunu hizalamak istediğim obje için align komutunu çalıştırıp hizalanacak objeye tıklıyorum. Z aksında pozisyonunda minimumunda maksimum olacak şekilde, yani bu objenin minimumu hizalanacak objenin ise maksimumda tepe noktasında olmasını istiyorum ve OK'ye basıyorum. Tekrardan çizimimize dönüyoruz. Burada masama ve alt bazasına chamfer komutunu girmek istiyorum. Evet, daha yumuşak bir ayarladım. Bu iki objeme Turbo Smooth komutunu eklemek istiyorum. Fakat bu objemde bozulmalar gerçekleşti. Bunun için bunu siliyorum. Bunun yerine Smooth komutunu, Turbo Smooth değil sadece Smooth komutunu girmek istiyorum. Auto Smooth yapıyorum. Bu objemde de yine aynı komutu uygulayacağım. Çok yumuşadı çünkü. Smooth'la Auto Smooth yapıyorum. Şöyle yapalım. Bu ikisini grupluyorum. Top noktasında masamın ayağını belirliyorum. Hizasını.
Köşeye şu şekilde yapalım. Snap toggle'la köşeyi getirip Y ekseninde 10 santim içeride olsun. Kopyalıyorum. Instance yapıyorum. Bunu da yine aynı şekilde bu alanı hizaladıktan sonra Y'de eksi 10 içeride olsun diyorum. Bunu alıp bu alana instance'da taşıyorum. Şunlardan nizami olsun. Alıyorum. Bu alana getiriyorum. Bu ikisini de alalım. X'e bir kere seçip dokunup buraya getiriyorum. Evet. Yemek masamızı bu şekilde modellemiş olduk. Bunu grupla değil, attach ile aynı malzeme olacağı için attach ile birbirine bağlamak istiyorum. Ne yapıyorum bunun için? Tekrardan Editable Poly'e gelip bu Editable Poly hatta en baştan, yani buradaki değil de tekrardan Editable Poly'yi tek bir malzeme üzerinde uygulayalım. Şimdi bunu attach diyorum ve bu objeye attach diyorum. Yine bunlara da aynı şekilde. Artık bunlar bir bütün, birlikte çalışacaklar. Herhangi bir işlem, stretch, scale yani ölçeklendirme yaptığımda. Bu masayı da yine aynı şekilde alignlayalım. Minimumda olacak şekilde Z aksında. OK diyorum. Burada şunları attachlemeyi unutmuşuz. Attach, attach. Aktif hale geldi. Bunları da yine alignlıyorum. Üst tablama. Z'de. OK diyorum. Lambamızı modelleyelim. Line komutuyla şuradan başlayalım.
Mesela burada hafif bir açı vermek istiyorum. Bunun için drag type'larda şöyle göstereyim. Smooth seçeneğinin aktif olması gerekiyor. Corner düz bir çizgi çizecektir. Açıları da düz yapacaktır. Fakat drag type'da smooth'u seçili olduğunda bana şu şekilde sileyim. Şöyle göstereyim. Bakın. Mouse'umun sol kliğini basılı tutuyorum ve açıyı yumuşatarak bana sağlıyor. Böyle yapalım. Burada fillet uygularız. Burada açı vermek istiyorum. Şu şekilde. Buradan devam edelim. Açı vererek, yumuşatarak çizimin bu noktasını tamamlıyorum. Bütün bir obje olacağı için devam ettiriyorum. Şu şekilde. Bu noktada şapkasını da kapatmak istediğim için çizgimi merkez noktasına götürüyorum. Selection'dan vertexlerime geliyorum ve buradaki düzeltmeleri yapacağım. Fillet'la burayı yumuşatıyorum. Çekiyorum. Şöyle yapalım. Şunu filletleyelim. Şunu filletleyelim. Şuraya bir nokta eklemek istiyorum. Ya da bunu taşırsam. Evet, buraya bir refine yapalım.
Evet. Buraya bir nokta ekliyorum. Başka düzelteceğimiz açılar. Buraları filletleyeceğiz. Evet. Tekrardan burada bunu filletliyorum. Buna da bir fillet ekleyerek da chamferlayalım. Bir saniye. Şu ikisini seçip bir iz komutu açıp burada bir razor. Şöyle olacak. Şunu içeriye çekip şuraya bir refine ekliyorum tekrardan. Buraya ve buraya. İkisi arasında filletliyorum. Şöyle. Evet. Burada tekrardan modifier listen lathe komutunu girip objeyi 3 boyutlu hale getiriyorum. Max seçeneğine tıklıyorum. Buradan axis'inden görselimi yerleştiriyorum. Kontrolünü sağlıyorum. Daha sonrasında bu objeyi tekrardan rotate ile bu bitmap'in üzerine yerleştiriyorum. F3 ile segmentlerine bakıyorum. Bunu Editable Poly yapıp section'dan edge'lerini yani köşelerini seçip şu şekilde yapalım. Bundan önce pardon size girelim buna. Bu Editable Poly'yi tekrar geri almak için CTRL Z yapıyorum. Lathe'ye geliyorum tekrardan. Segment sayımı 50'ye çıkartıyorum. Evet. Daha sonrasında bunu Editable Poly yapıp buradaki objeyi seçip ve bunu seçip şu araları da seçelim. Modify Selection'dan seçmiş oluyorum. Burada dot gap diyor. Burada dot gap'imizi şöyle bir saniye seçtik. Step loop'lu olacak. Birer aralıklı olsun. Şu şekilde. Şunu nasıl yapacağız? Bir saniye. Selection. Step loop. Şu şekilde modify. Her bir tane aralık bırakıp seçmesini istiyorum. Bunun için bir saniye. Şöyle yapsak. Bu şekilde seçecek. Loop. Groove. Step mode. Şöyle gideceğiz. Tekrardan. Her neyse. Tekrardan bunu similar diyorum. Burada bir karışıklık çıktı, kusura bakmayın. Şöyle yapalım.